Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra malum ülke gündemi de böyle olduğu için herkese öncelikle kayıplarınız varsa başsağlığı da diliyorum. Şimdi bugünkü açılımımız neydi ne olacak açılımı gibi bir durum. Deste seçmeli yapmayacağım açıkçası. Kolektif enerji olarak yapacağım. Evet, şimdi bakalım bakalım. Neymişsiniz, ne olacakmışsınız? Bunu e, genel açılım olarak yapacağım. Aşk hayatınız, iş hayatınız hepsi içinde. Yani gelen kartların durumuna göre. Şimdi bakalım güncelde nasıl enerjiler var? Gelecekte nasıl enerjiler olacak? Önce güncel için alalım. Diğer kartlardan da alacağım. Şöyle. Evet, sanırım daha iyi görüyorsunuz. Bunları kapalı dağıtalım. Yorumladıktan sonra açarız. Yani umarım iyisinizdir. Yakınlarınızdan bir kaybınız yoktur. Ee, tabii yardımlaşma ve yaraları sarma e, moduna girdik hepimiz. Bu süreçte de hani bazı şeyleri, yani normal günlük yaptığımız rutinleri falan bir askıya aldık. Kolay değil. Bir daha yaşamamak dileğiyle diyelim. Evet, bakalım güncelde size dair hangi konular hayatınızda varmış ve bu konular gelecekte nasıl olacak? Daha sonrasında da ona bakacağız. Şimdi öncelikle bir e, tılsım onlusuyla açtık. Tılsım onlusu ve home kartıyla evle alakalı bazı durumlarınız olabilir. Evle alakalı gündemler olabilir. Bu gündemler içerisinde maddi meseleler de olabilir. E, büyük aileleri de gösterir bazen. Büyük ailelerde alınan kararları da gösterir. Böyle bir gündem olabilir. Bakalım neler içeriyormuş. Dreams, hayaller.
Aşkının büyümesine izin ver ve bütünlük. Şimdi bazılarınız için yeni bir ev kurma, yeni bir işte düzene geçme gibi konular olabilir. Burada da hani bütünlük kartıyla ve zaten tılsım onlusunda da on kişinin el ele verip bir şeyi yapmaya çalışması, destek olmasıyla alakalı konular vardır. E, hayalini kurduğunuz bir şey için sanki böyle evrenden birileri şu an e, destek olmak için elinden geleni yapıyor gibi. Tılsım Prensi, Grieving, keder, Pride. Hmm. Hmm. Dünya ile bir olmak, baskılama. Şimdi şöyle bir durum var. Bazı e, durumlarda şimdi sizin böyle bir hayaliniz olabilir. Burası güzel geldi. Belki e, birkaç insan birleşip böyle bir şey yap, yapmaya ya da oldurmaya çalışmış olabilir. Fakat burada bir tılsım prensiyle burada bir prens enerjisi var, görüyor musunuz? Yani bir tane vermiş. Bir kral değil. Elindekilerden gıdım gıdım vermekle de alakalıdır bu. Biri sanki bir şeyi az yapıyor, yeterli seviyede yapmıyor ya da yapamıyor, bilmiyorum. Bundan kaynaklı olarak böyle bir keder, arada belki çıkan bir tartışmadan kaynaklı olarak bir gurur, ego meselesi yapmakla alakalı da olabilir bu durum. Hani sırf bu e, parasal mevzuları da içeren bir konu sanki ya da ver, verilen değerle de alakalı olabilir. Ve e, sanki bu insan çevresinden baskı görüyor da olabilir. Çünkü baskılama kartı gelmiş veya siz bu kişiye belki bir baskı uygulamış olabilirsiniz bu konuya dair. Peki bakalım, bazı şeyler ani olmuş olabilir. Kılıç yedilisinde tasını tarağını toplayıp aniden gitmek, mantıksızca bir hareket etmek gibi durumlar vardır. Bakalım hayat amacı. Selling out, it's time to lead, erteleme. Şimdi bazı şeyler ertelendiyse sürekli bu erteleme kartıyla erteleniyor, erteleniyor, bir türlü olmuyor diyorsanız e, ve bazı kişiler böyle e, ortak paydada hareket etmekte zorlanıyorsanız, e, sürekli bir şeyleri erteliyorlarsa bundan kaynaklı olarak böyle bir enerjiniz düşmüş olabilir. Biraz dağıtmış olabilirsiniz. Ama bu dağıtma size lazımmış. Yani o ne demek diyeceksin. <laughs> Yani iyi bir şey mi? Lazımmış derken hayat amacınızı keşfetmek ya da bir şeyleri böyle artık kontrolü elinize almanız gerektiğine dair bir dönemden geçiyorsunuz. Yani burada karşı taraf ya da hani birileri hayatınızda bir şeyleri ertelemenize sebep olduysa ben artık erteleme istemiyorum. Ben artık işte e, yalan dolan istemiyorum. Bu birazcık da yalan dolanın kartıdır da, oyalamanın kartıdır da. Ben artık bunları istemiyorum. Ben hayatımın kontrolünü ele alıyorum. Ee, işte benim hayatta bazı amaçlarım var ve sen hani bunları gerçekleştirmek için yanımda olmuyorsun ya da bazı şeyleri sürekli erteliyorsun demiş olabilirsiniz.
Burada bir isyan bayrağı var özetle. Bir ay kartı gelmiş. Bu isyan çıktıysa eğer, bu çıktıktan sonra bu isyan bir belirsiz bir dönem var. Burada bir kutsanma var, dua etme var. Belki bu belirsiz dönem dolunayın ay etkilerinden kaynaklı da olabilir. Yani beş Şubat ve sonrasında çıkmış olabilir. Ee, şu an birazcık daha kaybolan bir on günlük etkisi oluyor genelde. Etkileri var ama hani birazcık daha böyle dua edip hani bir şeylerin iyiye gitmesini beklediğiniz ama elinizden bir şeyin gelmediği ve her şeyin böyle askıda belirsiz kaldığı bir dönemden geçmiş olabilirsiniz. Soulmate kartı gelmiş. Ruh eşi. Yani şimdi bunu eğer bir partnerle yaşadıysanız, bir ilişki içinse bu. Aslında bu kişi sizinle alakalı böyle e, hala hissettiği, hissettiği bir şeyler var ve hani yanınızda olmak istiyor gibi bakın. Ama fiziki olarak yanınızda değil. Biraz böyle hayalet adam gibi kalmış. Yani e, yanınızda olmak istiyor ama olmuyor gibi. Bir şeyleri belirsiz bırakıyor, askıda bırakıyor gibi. O mesafe olabilir aranızda ya da görüşmüyor olabilirsiniz. Free yourself. Kendini özgür bırak. Şimdi bu belirsizlik durumundan siz hoşlanmıyorsanız eğer bu konuda kendinizi özgür bırakın. Ne olacaksa olsun enerjisine girecek olabilirsiniz. Bir de bir yük kartı gelmiş. Şimdi bu kişinin e, buradaki soulmate dediğimiz belirsiz olan kişinin bazı yükleri olabilir. Belki ailevi yüklerdir ya da belki sizin de ailevi yükünüz vardır ama burada bir kişinin özellikle ailevi yükü var. Bakın burada bir erkek bir sırtında bir daha yaşlı bir kadını taşıyor. Bir anne figürü falan olabilir bu. Yani bir yük meselesi var. Bu yükü bırakması lazım bu kişinin ki sizinle alakalı bir şeyler yapabilsin hayatında. Belki maddi olarak da hani bu ilk şeyde çıktı ya, tılsım onlusu home kartıyla. Belki burada da hani bir ortak paraları vardır. Ne bileyim aile şirketleri vardır falan. Ama sizin özgürlük alanınıza dair böyle bir şeyler sürekli erteleniyordur ve yapılmak istenmiyordur. Hani bir şeyler böyle dolambaçlı şekle getiriliyordur. Ondan kaynaklı olarak bir isyan yaşanmış olabilir ve bu kişinin aslında artık bu yükleri üzerinden atması ya da özgürleşmesi gerektiğine uyanması gerekiyor. Böyle bir süreç. Peki bakalım neler olacakmış. Aynı zamanda şimdi maddi olarak yorumlarsak şöyle bir durum var. Bir gayrimenkul ya da bir şey satın alacak olabilirsiniz. Birden fazla insan birleşecek olabilirsiniz bunun için. Fakat belki ödenekler ya da bir şeyler eşit dağılmayacak olabilir. Aynı zamanda birbirini baskılayan insanlar olacak olabilir. Bu gayrimenkul ya da toprak para meselelerinde anlaşamayacak olabilirsiniz. Ve bazılarınız bazılarınızın yükünü taşıyacak olabilir. Bu konuda da dikkatli olmanıza dair bir uyarı var.
Aynı zamanda bazı şeyleri de ertelemeyin diyor burada. Evet. Şimdi gelelim gelecek enerjilerine. Alalım. Şundan alalım. Bir de şu desteden alalım. Zaten eğer böyle bir gayrimenkul meseleniz varsa, e, şimdi mantık olarak tarot dışında söyleyeyim, ertelememekte de fayda var sanki. Çünkü e, biliyorsunuz ki artık yapılar denetlenecek. Hani hangi evler sağlam, hangi evler değil. Belki bazılarınız yapılarınız denetlenip sağlam olmadığı ortaya çıkarsa taşınmak zorunda kalabilirsiniz. Bu yüzden e, böyle bir hazırlıklı olmak ve eğer taşınma durumu varsa da erkenden taşınmak daha iyi. Çünkü e, sonrasında bu ev bulmakta da zorlanabilirsiniz ve fiyatlar da birazcık artabilir. Özellikle kira seçeneği e, ya da satın almada da daha zor tabii artık, hani evi satamayacağınız için çürükse eğer. Bu konularda da araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Adalet kartı gelmiş şimdi. Dedim ya burada bir e, herkesin birbirine destek olduğu bir aile ortamı var gibi ama bu aile ortamında bir şeyler aslında e, desteklenmiyor birbirine karşı. Ve bu konuda bir adalet isteniyor ya da sizin bir adalet e, tecelli edecek bir süreciniz var. Reconciliation barışmak demektir. Yani destek olmak. Birbirine destek olma gibi bir e, durum çıkacak ve ahlak. Şimdi bazı şeyler e, ahlak dışı olduysa, yani ne bileyim ya da e, resmiyete dökülmediyse, bu resmi işleri de anlatır bu kart. Bazı işler resmiyete dökülecek olabilir. Şuradan bir tane daha alayım. Nasıl bir konuymuş bu? Değişim, ahenk. Burada bakın bir çift var. Bir doğru mu anlıyorum? Bakalım. Evet. Şimdi bakın. Üçlü bir kalp meselesi olabilir. Ve artık bu üçlü kalp meselesinin iki, ikiye varması. İşte bir nikah ya da bir şey. Yani kimileriniz ev, evliyse, yani araya üçüncü kişiler girdiyse o üçüncü kişiler çıkıp evliliğin devam etmesi. Veya bu üçüncü kişiler illa böyle e, Karşı cins olmak zorunda değil. Aile üyeleri ya da akrabalar falan da olmuş olabilir. Bunlara karşı bir zafer kazanma, bir ahenkli uyumu yakalama. Bakın iki tane balık bir olma. Bu konuda bir değişim geliyor ve bu konuda sanki eğer bir imza işiniz yoksa bir imza olayınız var. Peki devam edelim. Kılıç altılısı böyle bir duygulardan geçip gitmektir. Passion ve biz dünyayız. Şimdi bu kişi eğer aşk hayatınızla alakalı olarak size adım attığında böyle ufak tefek verdiyse şimdiye kadar, böyle aranızda bir işte birbirinize baskı kurduysanız veya bir ayrılık, bir gurur meselesi, kederli ve gururlu hissediyorsanız bir böyle bir süre, bir uzaklık, bir birbirinden soğuk enerjiler, işte bir duyguların içinden geçmek gibi bir durum olacak. Yani mantığının, mantığınla yaptığın bir hareketle duyguların içinden geçeceksin. Ve bir tutku enerjisinin alevleneceğine dair bir mesaj var burada. Yani bu ilişkide böyle bir birbirine karşı çekilmek, tutku hissetmek gibi duygular açığa çıkacak. Ve biz dünyayız kartı gelmiş on numarada. Bu arada çok fazla on çıkıyor. Bakın tılsım onlusu, baskılama, biz dünyayız hepsi on. Böyle bir tamamlanmaya doğru gidiyorsunuz siz. Zaten dünyanın genelinde de öyle bir enerji var şu anda. Yeni bir düzene geçmeye dair. Evet, değnek kralı, Koç Aslan Yay burcu olabilir. Hayatınızdaki insan ya da bu ertelemeleri yapan, işte bu e, sizinle e, enerjiniz böyle yere çakan ya da e, böyle bir e, ego çalış, çatışması ya da liderlik çatışması çektiğiniz bir insan olabilir iş ortamında. Koç Aslan Yay burcundan olabilir bu kişi. Ve e, happiness gelmiş. Aslında burada mutluluklar geliyor ve stres gelmiş. Yani e, mutlu olmak istiyor fakat e, bazı stresleri var bu insanın. Yani aslında olumlu bir enerji çalıştırmaya çalışıyor. Fakat e, bazı yükleri ve stresleri olduğu için de sanki bazı ertelemelerle devam ediyor gibi. Şimdi ileriki zamanda bu kişiyle e, devam ederseniz eğer mutlu olacaksınız ama stresiniz de bir o kadar yoğun olacak sanki. Özellikle yedili bir vade. Şimdi burada bir kılıç yedilisi var. Burada da bir yedili bir stres kartı var. Ya da yedili bir vadedir. Stres olduğunuz için bu enerji bir boşalmış olabilir. Bakalım son şey. Ermiş kartı. Bakın burada bir e, bitiş vardır. Ya da e, aydınlatılmayan noktaların aydınlatılması ve olgun davranması vardır. Burada bu kişi eğer olgun davranıp kendi üzerindeki yükleri atıp hani böyle bir e, eylemde bulunabilirse bu hikaye sizin için devam eder. Ama davranamazsa o zaman da böyle bir bitiş olabilir. Willpower, Gücünü e, yükseltmek. Yani bu kişi dediğim gibi buradaki yükü atabiliyorsa, gücünü yükseltebiliyorsa akıntıyla gitmek kartı gelmiş. Yani biraz su akar yolunu bulur gibi. Ee, o zaman işte bazı şeylerde başarılı olacak gibi. Peki bakalım bu kişi yükünü atabilecek mi? Evet. Bakın <laughs> seçtiğim zafer kartı tekrar geldi. Ölüm. Bu kişi bir bitiş yapıyor ve yükünü üzerinden atıyor. Eğer hani böyle bir aile yükü, bir para ödediği bir yer varsa onunla alakalı bir bitiş yaşayacağı bir döneme doğru evriliyor gibi. Peki bu kişi seçimini e, aşktan yana mı yapar? Değnek onlusu. Çok fazla sorumlulukları var. Bu sorumluluklarını çok fazla düşünüyor. Bu konuda bir denge getirmesi gerektiğine inanmış ve e, herhangi bir girişimde de bulunacak. Diğer kartlardan da alalım. Evet, ileriki zamanda size karşı olan enerjisi ne olacak? Kariyer. Yani bu kadar da para para ve sınır çizmek. Birazcık kariyerine odaklanmak ve sınır çizmekle alakalı bir süreç geçireceksiniz gibi duruyor. Yalnızlık. Bakın bazılarınız için eğer bu kişinin kariyeri yolunda gitmiyorsa, parasal durumlarında sıkıntı varsa bu konuda yalnız kalıp sadece para kazanıp sınırlarını çizeceği böyle ketum, daha böyle e, nasıl söyleyeyim maddesel enerjiler yaratacak olabilir bu insan. Geçmişte yaşamak ama sizi de düşünecek. Yani düşünmeyecek değil. Hani bir yerde böyle bir aklında duracaksınız yani. Adım atar mı diye sorarsanız başarı. Evet, yani çünkü sizinle alakalı da böyle e, bir başarı elde etmek istiyor. Yani şimdi biz buraya kadar geldik. Bir şeyler yaptık. Hani ben e, şu an belki veremiyorum istediğini ama hani ben daha başarılı olmaya çalışıyorum tarzında bir enerji var. Bir de bu insanın tutkuları dediğim gibi e, böyle bir ateşlenmiş yani. Family and tribe. Yani dediğim gibi bu aileyle alakalı yükleri var bu kişinin. Love. Ama aşktan yana da bir seçim yapacak. Yani bu insan parasal durumuyla alakalı problemleri var. Aileden de sanki alması gereken bir para var. O parayı almak için uğraşıyor şu an. Fakat özgürlüğünü ilan ettiği zaman zaten aileden gelecek olan para gelecek yani ona. Ve trust ve güven. Güvenle alakalı problemleriniz varsa bu da çözülecek olabilir. Son bir şuradan da bir kart alalım. Sadness. Üzgünmüş arkadaşlar. Evet. Yani şu an e, bu kişi üzgün.
Evet, bir toparlayalım. Ondan sonra sizi e, şöyle bir bakalım. Sizin ne yapmanız gerekiyor ona bakacağım. Yani burada böyle bir dinamikler var. Gelecekte de pek kolay enerjiler yok açıkçası. Yani daha çok böyle sınırlarını korumak, işte üzerinden yükleri atmak, maddi durumunu çok düşünmekle alakalı enerjiler çok çıkmış. Çok fazla ıı, toprak enerjisi hakim. Şimdi sizin ne yapmanız gerektiğine dair kişilik işaretledim şöyle. Bir tane bundan alalım. Ne yapmalısınız bakalım. Nasıl bir çözüm izlerseniz hayatınızda daha maddi manevi bol bir sürece girersiniz, ona bakacağız. Uhu. İkili durumlardan vazgeç diyor. Şimdi mantık olarak bir kere ikili durumda kalıyorsanız, bunlar benim mantığıma uymuyor diyorsanız uzaklaşacağınız bir dönem çıkıyor. Yani birazcık böyle e, çok mantık çalıştırmakla alakalı bir durum var. Belki de bu kadar mantık çalıştırmamalısınız. Bir bakalım. Karşı taraf da sizinle ilgili mantık çalıştırıyor olabilir. Veya işte böyle yapılan işlerde çok mantıksal bakılmaya çalışıyor olabilir ama mantıksal bakılmaya çalışıldıkça da çözüm bulunamıyor olabilir.
Transformation Closer. Şimdi bazı dönüşümler geçireceksiniz ve kendinizi kapatacaksınız. Şimdi e, kapatın diyor yani daha doğrusu. Şöyle ki e, belki bazılarınız gitti bile ve bazı ikili durumlardan artık sıkıldı ve uzaklaştı. Ve hani bazı dönüşümlerin içine girecekler. Bu süreçte de enerjinizi kendinize bırakın ve e, kapalı tutun anlamında bir durum var. Pek çevre etkisinde kalmamaya çalışın. Döngüler demiş ve burada <laughs> bir cinsellik enerjisi de var. Şimdi e, bazı döngüler tekrar ediyor olabilir. Yani tekrar ediyoruz, tekrar ediyoruz, hep aynı yerdeyiz. Bu sorun bir türlü çözülmüyor. Hep iki arada bir derede kalınıyor denilen döngülerde bir dönüşüm, bir çarkı kırmak var. Ve e, bir kapalı olarak hani e, kendi başına kalmak, kendi belki enerjisini, gücünü ortaya koymakla alakalı bir durum var. Enerjiniz eğer bu ikili durumdan kaynaklı olarak bir kararsızlık, bir belirsizlikten dolayı olarak düştüyse, biri tarafından ya da bu enerji düşürüldüyse, bu enerjiyi kendi kendinize toplayacaksınız ve bunun içinde sanki böyle e, bir kapıları kapatma gibi bir durumlar var gibi. Şakacılık, sessizlik. Şimdi dediğim gibi bu iki arada bir derede kalma durumunda ben ciddiye alınmıyor muyum? İşte bir şeyler ciddiye alınmıyor gibi bir durumdan dolayı e, bu şeyler yaşanmış olabilir. Ve bundan dolayı da bir sessizliğe bürünmüş, kendi enerjinizi yukarı çıkarıyor olabilirsiniz. Neymiş? Karanlığı sevmek ve yararlı aşk. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, bazılarınız çok karanlıkta hissetmiş ve böyle bir e, enerjisi düşmüş olabilir. E, kendinizi eğlendirecek bu şakacılık kartıyla beraber bazı şeyler yapın diyor. Hani yani çok da böyle karanlık karanlık oturup kalmayın. Yani ne bileyim hayatınızda böyle e, bereketi arttıracak. Yani bu çalışmak olur ya da başka bir böyle işte güzelleşmek olur. İşte etrafını ve kendini güzelleştirmek olur. Böyle şeyler yapın diyor. Çünkü e, e, burada bir enerji düşüklüğü ya da karanlığı sevme kartı geldi. Bu pek iyi bir şey değil. Birazcık böyle e, şakacılığa vurmanız gereken belki de durumlar var. Şimdi böyle bir e, hmm, konuşamadım yalnız. Bazılarınız konuşamıyor herhalde. Bu sessizlik kartıyla zaten böyle bir sessiz döneme geçip hani e, bu sessiz dönem sizin cazibenizi de arttıracak sanki bu arada. Burada bir e, dedim ya bir enerji var böyle e, diye. Bakın şurada cazibeli bir kadın var. Göstereyim size. Evet.
Biraz kendini sevmekle alakalı da bir tema bu. Yararlı aşk, aşktan, sevgiden yararlan. Yani kendinle alakalı da bir tema. Yani ne yapmalısınız kısmında şuraya iki tane de sonuç kartı çekelim. Kupa ası, kupa dörtlüsü. Bakın. Burada duygularıyla gelen biri olacak zaten. Yani birileri bir aşk teklifi ya da bir duygusal teklifte bulunacak. Karalar bağlamayın diyor. Ve hani burada sessizliğe bölünmüş, canınız hiçbir şey yapmak istemiyor falansa dediğim gibi birazcık daha kendinizi aktive edebilirsiniz. Çünkü zaten sonuç kartları çekelim. Güç, bir ego çatışması yaşadıysanız ee, bu konuda güç sizden yana olacak. Ama bu e, gücü kazanmanız ve bu teklifin gelmesi için sizin enerjinizin bu şakacılık kartıyla yükselmesi lazım. Ve aynı zamanda böyle e, bazı insanlarla kavga enerjisi falan çıkmış. Sanki bunu da yapmamanız lazım gibi bir durum. Evet, bakın kupa şövalyesi. Ya kupa kartları geliyor. Yani sonuç olarak burası güzel bitecek. Ama sizin e, bu dönemde enerjinizi böyle aşağı çekmemeniz ya da negatiften bakmamayı öğrenmeniz lazım. Hani bir şey e, için böyle duygusal olarak kendinizi kapattıysanız bile kendinize yarayan şeyler yapın ve e, odaklanmayı bırakın. Güven, hayaller. Neye güvensin? Happiness, mutluluk. Evet bak, pozitif şeyler olacağını güvenmeniz gerekiyor. Ve aşk. Hayaller ve aşk. Evet. Yani hayalinizdeki durum gerçek olacak ama bu durum gerçek olana kadar siz enerjinizi pek düşürmemeye çalışın. Yani kendinizi harap etmeyin. Bir şeyler gerçek olacak ama birazcık zorlu bir enerji var. Zaten Aslan Dolunay'ından geçtik. Böyle bir, e, bir ego çatışmaların olduğu bir dönem yaşanmış olabilir. Evet, benimki miyavlıyor. <laughs> Şimdilik bu kadar. Ee, bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Gideyim ben benimkine bir bakayım.